Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bir mümin Kur'an'ı değerlerden asla uzak yaşayamaz, uzak olamaz, uzak duramaz. Kur'an ayetlerinde anlatılan bütün değerler topyekün muhatap olarak insanı alır. Eğer bir insan mümin olursa Kur'an ayetleri ile muhatap olmayı kabul etmiş demektir. Namazı nasıl kabul etmişse, orucu nasıl kabul etmişse, zekatı, haccı nasıl kabul etmişse, bize hep bunlar anlattı, anlatıldığı için bunları diyorum. Kur'an'ın ufki değerlerini, ilmi değerlerini, ahlaki değerlerini de o şekilde kabul etmek durumundadır. Mümin olan kişi Kur'an'ı muhatap alacağına söz veren kişi. Allah Azze ve Celle Rahman suresinin ilk ayetlerinde şöyle beyan ediyorlar. Değerli kardeşlerim, Er-Rahmanu, o Rahman ki, Allah'ın Rahman sıfatı nedir? Bütün mahlukatı ihata eder dünyada. Bütün insanatı, ecsamatı ve bütün hücreleri, bütün varlıkları ihata eder dünyada. Rahman sıfatının içselliğinde ne vardır? Rabbimizin Hallak sıfatı vardır, Rezzak sıfatı da vardır ve Rabbimizin Erham olma vasfiyeti vardır ve o şekilde Rahman suresinde Rabbimiz kendisini tanımlıyor. Er-Rahman, Rahman, Allemel Kur'an, insan oğluna Kur'an'ı bildirdi. Değerli kardeşlerim, Adem aleyhisselamla başlayan insanlık süreci tevhid akidelerinin bütünlüğünü anlatır. Adem aleyhisselama indirilen sayfelerde de Allah'a iman vardır. Nübüvvet olarak peygambere iman vardır. Bütün meleklerin aksamına, kadere ve imanı akidelerin tamamı vardı, vardır. Adem aleyhisselama indirilen sayfelerde, on sayfede yine İslam'ın değerler vardır. Yani Adem aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed aleyhisselama gelinceye kadar indirilen bütün kitaplarda ve sayfelerde imani kaideler ve İslami değerler vardı. Ancak tahrif edildiği için yok sayıldı.
Beşer eli değdiğinden dolayı diğer kitaplara ve sayfelere insanlar tarafından yok sayıldı. Dolayısıyla Kur'an'ın içselliğinde bütün dinlerin gerçeği vardır. Allah Azze ve Celle nasıl diğer inanç birimlerini peygamberlere gönderdiyse Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a da Kur'an'ı bildirdi. Onun vasıtasıyla tüm insanlık alemine bildirdi. Kardeşlerim, Kur'an'ın bildirimi yalnız okuma kavramında değildir. Yani güzel bir savt ile okuyan bir hafızı kelamdan dinlenen Kur'an elbette ki insani gönülleri mest eder. Hatta Allah'a iman etmeyen bir kafiri bile alır bir ruhani aleme götürür. Onun gönlünü de hoş eder. Ancak Kur'an'ı bildirdi, Rabbin, Rahman olan Rabbin niçin? Amel bakımından insanlar Allah'a kul olsunlar, Allah'a secde etsinler diye bildirdi. Rabbin Kur'an'ı bildirdi, insan oğlu gururiyetten arınsın diye, nefsin tahakkümünden korunsun diye, şeytan aleyhillanenin mekrinden uzak kalsın diye bildirdi. Yani Rabbim insanı başıboş yaratmadı. Kardeşlerim, insan başıboş olsa idi, sorumsuz olsa idi, duygusuz olsa idi, hayvanlar gibi yaşayıp ölmekten başka hiçbir değeri olsa, değeri olmasa idi, ne olurdu? Hayatın tadı tuzu kalmazdı. İyi insanların değeri bilinmezdi. Kötülük bütün insanların meziyeti olurdu. Çünkü ortada sorumluluk olmazdı. Çünkü hesap günü olmasa idi, hesap vericilik aklına insan oğlunun gelmezdi. İnsan oğlu değersizleşirdi. Halakal, in, halakal insane. Allah insana bildirdi. Neyi? Allemehül beyan. Bilmesi gereken her şeyi bildirdi. Bakınız değerli kardeşlerim, bizim farkımız şudur anlatım olarak. Biz bilim ve bilimsel değerler Kur'an-ı vasfiyetin içselliğinde vardır. Bilim Kur'an'dan yadsınamaz, çıkarılamaz, saf dışı edilemez.
Rabbimiz buyuruyor ki halakal insane, insanı yarattı. Kim? Rahman yarattı. Niçin? Ve allemehül beyan, insana bilmesi gerekli olan beyanı öğretti, açıkladı. Neyi? İlâ yevmil kıyame, insanın bilmesi gereken her şeyi insana öğretti. Nasıl öğretti? Kendi zamanı aksamında yaşayan insanlar kendi hayatlarını kolaylaştırıcı bilgi ve bilimle tanıştırdı Rabbimiz. Rahman olan Allah. Ve Adem Aleyhisselam'ın ruhuna, duygularına, D N A'sına, hücrelerine kıyamete kadar olacak bütün inkişafı yerleştirdi, kaydetti ve yazdırdı. Kardeşlerim, elbette ki D N A yeni bulundu. D N A'yı gavurlar buldu diye D N A'yı yok sayabilir miyiz? Onlar neyi buldular? İnşa etmediler. Rabbimizin yarattığı hücreleri buldular. Rabbimizin yarattığı D N A'yı buldular. Onlar neyi buldular? Yer çekimini buldular. Suyun kaldırma gücünü buldular. Zaten bunların temelinde Müslümanlar var. Niye şu anda Müslümanlar yok? Çünkü Müslümanlar Kur'an'ın içselliğinden bilim ve bilimsel değerleri saf dışı ederek Kur'an'da bir nakısa ortaya koydular. Noksanlık inşa ettiler. Dolayısıyla insanı yarattı ve e, insanı yarattıktan sonra allemehül beyan, insana bilmesi gereken her şeyi bildirdi. Kardeşlerim, elbette ki hayatiyette mutasyon vardır. Değişim vardır. Fakat asla insan oğlu Adem Aleyhisselam'la başlayan süreçten zamanımıza kadar hiçbir şekilde bir maymun gelişiminden insana döndürülmemiştir. İnsani gelişim olmuştur, akli gelişim olmuştur. Efendim insanlar medeniyet tanımıyla bir takım bilgi ve bilimlere imza atmışlardır. Ancak Adem Aleyhisselam da insandı, şu andaki insan da insan, gelecekteki insan da insan olacaktır. Yani insanoğlu komünist teorinin ortaya attığı gibi maymundan başkalaşım şeklinde gelmemiştir. Evrimleşerek gelmemiştir. Rabbimizin buyurduğu gibi insanoğlu gelişerek gelmiştir. Adem Aleyhisselam zamanında ilkel bir yaşantı vardı.
Adem Aleyhisselam ve onun zamanında yaşayanlar ilkel bir metotla yaşıyorlardı. Gemileri yoktu, uçakları yoktu, arabaları yoktu. Ancak ne yiyip ne içeceklerini biliyorlardı. Dokuma fabrikaları olmadığı için elbiseler de yoktu. Ne giyeceklerini biliyorlardı. Dolayısıyla kardeşlerim, İslami değerlerde evrimleşme yoktur. İnsani inkişaf, insani gelişme vardır. Rabbimiz de buyuruyor ki halakal insan allemehül beyan. Allah insana bilmesi gereken her şeyi öğretti. İnsana dünya hayatında gerekli olacak, lazım olacak her şeyi öğretti. İnsandaki insani gelişme medeniyettir. İnsandaki insanı gelişme medeniyettir. Biz Batı kültürüne bakarak medeniyeti Kur'an'dan saf dışı edemeyiz, medeniyeti yadsıyamayız. Hazreti Muhammed Aleyhisselam medeni yaşadı, medeniyet ahlaktır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam medeni yaşadı, medeniyet sosyal paylaşımdır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam medeni yaşadı, medeniyet insan haklarına riayet etmek ve hiçbir zümre, sınıf, e, makam, mevki farkı gözetmeden bütün insanların Allah'ın bir numaralı kulu olduğunu idrak etme halidir medeniyet. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ı topyekün anlama zamanı gelmedi mi? İnsanlardan medet ummak yerinde Allah'tan medet ummak, Allah'a yakarışta bulunma zamanı gelmedi mi? İşte görüyorsunuz ki Rabbimiz hangi ayeti açarsak açalım bize kendisinden bahsediyor, kendisini ilah olarak tanımamızdan bahsediyor, yalnız kendimi, kendisini sevmemizden bahsediyor ve insan olmanın vasfiyetinin de kendi hallak sıfatının tecelliyatından, tecelliyatının kaynaklandığından bahsediyor. El Fatiha.